İlk gece diyor. Gece deyince nereye kadar? İmsaha kadar bitmesi lazım. Recep'in ilk gecesi on rekat kılarsa, her rekatta bir Fatiha, bir Kul ya Kafirun, üç Kulüvallah okursa, kalem yazmaya başladığı ergenlik çağına erdiği dakikadan o namazı kıldığı ana kadar silinir, sıfıra gider. Bütün günahlar silinir. Okuduğu her ayete mukabil yetmiş şehit sevabı. Ömür boyu oruç tutmuş. Ömür boyu teheccüde geceyi ihya etmiş. Her gün bir hac bir ömre yapmış sevabı. Namazı bitirdiği zaman arşın altından bir melek seslenir. Ey Allah'ın dostu, defter sıfırlandı, amele yeniden başlar. Bir daha seneye kadar sürekli nafile namazda yazılır. Bir sene nafile namaz yazılıyor. Hiç gafletsiz. Bir daha sene o geceye kadar, Recep'in ilk gecesine kadar. Arada ölürse şehit olarak ölür. Bu da çok büyük bir müjdedir. İmanını kurtarır demek. Şehitlerin efendisi Hazreti Hamza'yla da cennette komşu olur. Bütün dualarını kabul eder. Bu hacet namazı yerine geçiyor. Peşine ne istersen veriyor. Bir takım suratlar bembeyaz olacak, bir takımları sipsiyah olacak buyurulduğu günde onun yüzünü ak eder. Allah onunla cehennemin arasında yetmiş hendek açar. Hendek ulaşılmasın diye. Yani seni cehenneme haram etmiş. Her rekatına bin rekat yazar. Yani on rekatta on bin rekat nafile namaz. Allah ona cehennemden beraat yazar. O çok önemli. Yatağında yatarken tam öleceği zaman daha mahşere çıkmadı, daha canı çıkmadı. Yatağında çok ağzı susadı, iblis gelip imanını çalmak üzere son nefes tehlikesinde daha yatağındayken Havz-ı Kevser'den melekler içirir diyor bu namazı kılana. Çünkü ölmeden yatağındayken Havz-ı Kevser'den şerbet gelmesi büyük bir müjdedir.